Hey, I just met you, and this is crazy.
Bazı ilişkiler bitmesi gerektiği için biter. Bahanesi sudandır. Ayrılan çiftler birbirlerini kıskandırmak adına Facebook'ta savaşmaya başlayacaktır. Onları durum güncellemelerinden ya da fotoğraflarından anlayabiliriz. Hatta bıkabilir, silebiliriz. Ne oldu ya? Ne oldu? Niye yüzün asıldı şimdi senin? Ne oldu? Ha?
Yemeğe çıkaracağım dedim beni, dürümcüye götürdün.
Ya iyi de Mahmut Usta'nın tavuk dürümleri çok güzeldir. Ayran da bedava, açık.
Bu romantizm mi? Artık hiç romantik değilsin.
Ah, mum ışığında PES oynamadık mı? Hiç olacak şey mi? Söylenecek şey mi şu ya?
Ben Cristiano Ronaldo muyum? Beni mi seviyorsun, onu mu seviyorsun anlamadım.
Hayatım senin yerin ayrı, onun yeri ayrı. Adam doksan dokuz olur. Onu kullanacağım tabii. Kimi kullanacağım başka?
Üstelik sen bana yalan söyledin.
Ne zaman?
Tekstil mühendisiyim dedin, overlockçı çıktın.
Um, ama overlockçuluktan tekstil mühendisliğine geçiş var. Onu ben onu o, o yüzden şey ettim yani. Yani biraz sabredersen oraya geçiş var. Hem biraz kıymet bil. Biz olmasak siz overlock makinesinin ayağına gelirsiniz.
Olmaz böyle, bitti.
Ne bitti?
İlişki.
Harbi mi?
Evet.
Ne tamam o zaman.
Tamam.
Hadi görüşürüz, kendine iyi bak. Hadi. Nereye?
Sevilirken bilmedin mi? Ben söylerken gülmedin mi?
Kanka niye ayrıldınız? Ya bırak şu Facebook anlatsana.
Kanka bırakamam. Ona Facebook'tan ne kadar mutlu olduğumu göstermem lazım. Burcu'yla Boğaz'da kahvaltı keyfi.
Evde peynir yok, şu yazdığın iletiye bak.
Yaz.
Söyle.
Biraz da kafa dinleme zamanı. Sahilde yürüyüş keyfi. Şunun da fotoğrafını koy.
Niye lan?
İnandırıcı olsun.
Sahilde yürüyüş keyfi Kayseri yakınlarında.
Kayseri yakınlarında ne sahili lan? Onu sil, olmadı, onu sil.
Doğru söylüyor.
İndirim yıkılıyor. Mango'da doyasıya alışveriş keyfi.
Kız sosyete pazarından geliyoruz, ne mangosu?
Ay sen karışma tatlım.
Yaz lan. <clears throat>
Söyle.
Ayşe, Fatma, Hayriye, Burcu, Selin'le üç D sinema keyfi. Şunun da fotoğrafını koy.
Güneş gözlüğü oğlum bu.
He işte güneşi gördüm. üç D. Mahsun'un filmi.
<gasps> Beş kızla sinemaya gitmiş. Hemen Abuzer, Ahmet, Mehmet, Hüsamettin'le...
Halı saha keyfi olur o kadar saplı. Ne olur ki?
Hacı, şu Adriana Lima'nın yanındaki adamın kafasına benim kafayı koysak lan Photoshop'la kıskanır belki.
Heh. İyi durmaz hacı. Orijinali koymak lazım. Ee, tanıdık fotoğrafçı var, çektirelim mi?
Tanıdık Adriana Lima var mı?
Bende Paint var. Ben Paint halletmeye çalışayım onu.
Metin bu ne lan? O, o kafa benim kafam lan, Adriana Lima'nın yanındaki kafa.
Tabii senin oğlum.
Lan nasıl bir şey ya? Senin ellerin dert görsün. Paint'le mi yaptın bunu?
Evet. Nasıl olmuş?
Face'te paylaştın mı?
Paylaştım.
Ne yazdın? Adriana Lima ile Kardeşler Kıraathanesi'nde. Okey'e mi dönüyorsun? Oğlum niye böyle bir şey yazdın? Beni rezil ettin ya.
Şimdi şöyle yazmalıyım. Starbucks'ta Ayşe ile kahve keyfi.
Starbucks'ta. Ben bir çay demleyeyim bari.
Yaz lan.
Hı.
Arkadaşlarla Layla'da.
Layla'da.
Reyna da olur.
Olmaz.
Niye lan, damslanmıyorlar mı oraya?
Oğlum cebindeki parayla sen damla da giremezsin zaten.
O zaman kahvede okey oynuyor yaz ya.
Yüz verip şımarttıysam sıfırla çarpar, yok ederim.
Yaz lan.
Heh.
Dualarınla mı yaşıyorum ki bedduanla öleyim?
Ya Tahsin bunu bütün arkadaşların okuyacak Facebook'ta ya. Silerler oğlum seni.
Allah'ım.
Giden gitmiştir, gittiği gün bitmiştir.
Yok artık ya.
Yaz lan. Gidene asfalt bile dökeriz. Maksat rahat yol alsın. Çok mamel oldu.
Yapma bak, listendeki herkes engelleyecek seni.
Sen karışma, ben seçilmem, seçerim. Benim kaybetmek için uğraşanı, ben kazanmak için uğraşmam.
İğrençsiniz.
Like! Facebook durum güncellemeleri müfettişi Mark Zuckerberg. Sizi yalan ileti girmekten tutukluyorum. Bilgisayarınızı ve Facebook şifrenizi yavaşça yere bırakın ve bize doğru itin. Ayrılırken bize mi sordunuz? Adam olun lan!
I threw a wish in the well.
Ne yapıyorsun lan?
Mesaj yazıyorum oğlum.
Yazma yazma.
Gönderdim.
To you as it fell, and now you're in my way. I trade
Biraz geç cevap yazayım da havam olsun.
Cevap geldi mi?
looking for this
Ee, öyle kalırsın işte.
O zaman ben de şöyle yazarım.
chain skin was showing, hot night wind was blowing. Where you think you're going, baby? Hey, I just met you, and this is crazy, but here's my number, so call me maybe. It's hard to look right at you, baby, but here's